Başla. Düğme.
Merhaba arkadaşlar.
otuz dört virgül iki megabayt. bir. otuz bir. Ses yüzde altmış erişilebilirlik kaydırma çubuğu. yüzde altmış beş erişilebilirlik kaydırma çubuğu. yüzde yetmiş erişilebilirlik kaydırma çubuğu. yüzde yetmiş beş erişilebilirlik kaydırma çubuğu.
Evet.
Genişlet düğme.
Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz.
Navigasyon çubuğu.
Bugün size
Ban. Tümünü kapat düğme.
Telegram tanıtımı yapacağım.
Ana ekran.
Telegram uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi
Telegram.
Telegram'ı açıyorum.
Telegram. Telegram sayfa ayırıcı dışında.
Bir dakika, Telegram hakkında birkaç bir şey söyleyeyim.
Navigasyon. Ban ana ekranı. Telegram sayfa ayırıcı içinde.
Telegram'da arkadaşlar ee, daha da güzel bir uygulama. Bir buçuk megabayta kadar, ha pardon, bir buçuk gigabayta kadar dosya gönderim yapabiliyorsunuz. Ayrıca daha da gelişmiş özellikleri var. Bugün bunların hepsini bölüm bölüm çekmeden direkt hepsini anlatacağım.
Telegram. Te Telegram.
Şimdi Telegram açıyorum.
Telegram. Telegram.
Hı.
Gezinti menüsünü aç. Düğme.
Ee, burada
Bu düğme. Mehmet Akif Köz bugün on üç yirmi iki tarihinde gönder. Grup. Ömer. Grup uygulama. Grup. Teknik. Eyüp Kaya bugün. Harun Bozkuş. Grup. Engel.
gördüğünüz gibi burada gruplar, kişiler falan var. Evet, şimdi ilk önce ee, bir ekranı gizlemem gerekiyor.
Talkback. Ve Talkback ayarları. Sesli komutlar. Ekranı gizle.
Evet.
Ekran gizlensin mi? Ek tamam. Düğme.
Ekranı
Telegram. Grup. Engelsiz Android nokta com iki yeni mesaj bugün on iki.
gizledim çünkü göstereceğim yerde numaram gözüktüğü için gizliyorum ekranı.
Grup. Mehmet Akif Köz bugün. Bu düğme. Gezinti menüsünü aç. Telegram. Gezinti menüsünü aç. Düğme.
Şimdi ilk önce buraya giriyoruz.
Oğuzhan. Gece tema. Yeni kişiler.
Evet, hemen susturdum.
Yeni grup.
Numaramı söylemeden.
Gece temasına geç. Düğme.
Buradan gece temasına geçiyorsunuz. Şimdi
Yeni grup.
menüsü
Kişiler. Aramalar. Yakındaki kişiler. Kayıtlı mesajlar. Ayarlar. Arkadaşlarımı da. Telegram özellikleri.
bu şekilde.
Arkadaş. Kayıtlı mesajlar. Yakındaki kişi. Aramalar. Kişiler. Yeni grup.
Grup oluşturmak için yeni grup diyorsunuz.
Yeni grup. List. Top son.
Ekranı da açalım.
Talkback ayarları. Sesli komutlar. Ekranı göster. Yeni grup. Liste dışında.
Ya da gizleyelim ya. Sıkıntı olmasın.
Düzenleme ev.
Gizleyelim.
Son.
Ekranın olur olmaz.
Me, top, sesli komutlar. Ekranı gizle. Ekran. Tamam.
Evet.
Yeni grup. Ev. Liste dışında.
Burada siz ekranı şu an görmüyorsunuz. Ben size anlatacağım. Burada kişiler çıkıyor. En az bir kişi eklemeniz gerekiyor.
Liste Harun Bo Eyüp Kaya. Çevrimiçi. Harun Bozkuş. Bilal Aydın. Son görünme yakınlarda.
Ben buradan Bilal abiyi seçeceğim.
Seçiyoruz kişileri.
Liste dışı. Harun Bilal Aydın. Son görünme yok. İleri. Düğme. Liste dışında.
İleri diyorsunuz.
Fotoğraf seçin.
Buradan bekleyin.
Telegram. Grup adı foto fotoğraf grup adı yazı foto yeni grup. Grup adı yazını foto yeni grup. Fotoğraf seç fotoğraf seçin. Yeni grup. Yeni mesaj. Yeni grup. Geri dön. Grup adı yazınız düzenleme kutusu.
Buraya grup adı yazıyoruz.
Türkçe Türkçe klavye gösterildi. Samsung klavye göster.
Ben deneme yazacağım.
Samsung dört. Büyük büyük harf Fatsa büyük harf büyük harf Büyük harf L L E E E N N N üç üç E E
Pardon.
X T L E E M M M iki L E E.
Heh.
Yeni grup fotoğraf seçin. Bir, bir fotoğraf seçin liste dışında. Fotoğraf seçin. Bilal Aydın son görünme yakınlarda list bir üye başlık. İfade düğme list düzenleme deneme düzenleme kutusu.
Bekleyin.
İfade düğme.
Başlı deneme yaptım grup adını. Bu
İfade düğme.
bu grubumuzun başlığına simge şey. İyi ki de ekranı gizlemişim çünkü bildirim geldi. Telegram'dan gelmiştir yüzde yüz. Çünkü Telegram'dan geliyor artık genellikle bildirimler, mesajlar. Şimdi ifade kısmında başlığa emoji ekliyorsunuz.
Düzenleme ifade düğme. Bir üye başlık listede. Bir, bitti liste dışında. Bilal Aydın bir üye ifade düğme liste dışında.
Burada bir şey vardı.
Düzenleme.
Bekleyin.
Fotoğraf seçin.
Ha, buradan da profil fotoğrafı falan, falan ekleyebiliyorsunuz.
Telegram. Foto fotoğraf seç düzenleme deneme fotoğraf. Telegram. Fotoğraf seçin. Yeni grup. Yeni mes. Yeni grup.
Yine bu gruba bastığınızda hiçbir şey olmuyor.
Geri dön düğme. Düzenleme. İfade. Bir üye baş. Bilal bitti liste dışında.
Bitti diyorsunuz.
Klavye gizli. Telegram. Üzgünüz. Bu kullanıcılarla gizlilik ayarları nedeniyle bir grup oluşturamazsınız.
Evet.
Tamam. Yeni grup. Bitti.
Maalesef ki
Bilal Aydın. Son görünme yakınlarda. Listede üç öğe.
Bilal abiyle grup oluşturamıyoruz.
Navigasyon çubuk.
O zaman gidip
Liste Eyüp Kaya. Harun Bozkuş. Son görünme bugün on üç sıfır dokuz. Eyüp Kaya. Çevrimiçi.
Eyüp Kaya arkadaşımızla
Liste Harun Bozkuş. Son görünme bugün Bilal Aydın. Son görünme yakınlarda. İleri düğme liste dışında.
yapalım.
Fotoğraf seçin. Yeni grup. Foto, fotoğraf seçin. Yeni grup. Yeni mesaj. Yeni bir sohbet. Yeni mesaj. Geri dön. Grup adı. İfade. Düğme. İki üye.
Çok pardon bu arada.
Başlık. Listede dört öğe.
Aa, iki öğe diyor ya.
Navigasyon.
Bir dakika Bilal abi.
Liste. Bilal Aydın. Son görünme yakınlarda.
İptal edelim.
İleri. Düğme. Liste. Fotoğraf seçin. Telegram. Gezinti menüsünü aç. Düğme. Fotoğraf yeni grup. Fotoğraf seçin.
Bekleyin arkadaşlar.
Telegram. Fotoğraf seçin. Bitti. Eyüp Kaya. Son. Bir üye. Başlık.
Heh.
Eyüp Kaya. Son görünme bugün on üç otuz üç. Bitti. Liste. E, bir üye. İfade. Düğme. Grup adı yazınız. Düzenleme.
Hemen şu yeniden.
Türkçe Türkçe klavye gösterildi. Samsung. Büyük harfle. Büyük harfle. Fatsa. Büyük harfle. Büyük. L. L. üç. üç. L.
Çok pardon.
L. E. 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 M. M. Muş. N. N.
Bir dakika.
T. T. U. Samsung klavye. Eyüp Kaya. Düzenleme. Foto. Düzenleme. R. Düzenleme kutusu. Grup fotoğraf. Fotoğraf. E. Fotoğraf. C. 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 M. M. N. E. E. Edirne. E. M. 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 Q. W. K. W. W. S. A. W. I. E.
E. Yeni grup, foto, düzenleme, deneme, düzenleme kutu, ifade, bir üye, Eyüp Kaya, bitti, liste dışında.
İnşallah yanlış yazmamışımdır. Heh. Bitti diyorsunuz.
Klavye gizli, deneme, grup oluşturdunuz, gruplarda şunlar mevcuttur, iki yüz bine kadar üye, kalıcı so.
Evet, bakın oluşturdu.
Telegram.
Burada artık açabilirim ekranı.
İptal, met, ton, sesli, ekranı göster. Deneme, Telegram, liste dışında.
Bakın bu deneme grubu.
Grup oluşturdunuz, gruplarda şunlar ne? Deneme, iki üye, iki çevrimiçi. Daha fazla deneme, iki üye, iki çevrimiçi.
Eyüp'ü çıkartalım.
Grup Oğuzhan Aktaş, sahibi, çevrimiçi, devre üye ekle. Oğuzhan Aktaş, Eyüp Kaya, çevrim. Eyüp Kaya. Grup ol, navigasyon.
Ay. Uzun basacaktım.
Deneme, Eyüp Kaya, çevrim. Yöneticiye yükselt, yöneticilik, izinleri değiştir. Gruptan çıkar. Deneme, Eyüp, deneme sohbetinden çıkarıldı.
Evet.
Navigasyon.
Eyüp'ü çıkarttık.
Erişilebilirlik, deneme, daha fazla seçenek, üye, daha fazla deneme, bir üye. on beş Mart, başlık, iki iki, Eyüp Kaya, kişi, sonraki okunmamış tepkiye git, liste, Eyüp Kaya, kişisini çıkardınız, başlık, bir iki, listede, iki öğe.
Ee, şimdi grup oluşturduğunuzda e, grup ayarlarını falan bakacağız.
on beş Mart, başlık, kapat, düğme, üye ekle. Daha fazla seçenek, düğme. Deneme, bir üye. Daha fazla se...
Daha fazla seçenekte bul.
Pop-up pencere, bul. Geçmişi temizle.
Geçmiş temizle.
Bildirimleri kapat.
Bildirimleri kapat.
Grubu sil ve ayrıl.
Grubu sil ve ayrıl. Buradan
Navigasyon çubuğu, geri.
her şeyi göstereceğim arkadaşlar size.
Deneme, daha fazla seçenek, düğme.
Telegram'ın bütün gizlilik ayarlarını, şunların bunların.
Deneme, bir üye.
Şimdi grup adına bastığınızda bak sizin grubunuz, grubunuzun adı neyse tabii ki de benimki deneme de. Bakın burada.
Bildirimler, açık, list. Daha fazla seç. Bildirimler, açık, bildirim. Da, düzenle, geri dön, düğme. Düzenle, daha fazla seç.
Şu daha fazla seçeneğe bir bakalım.
Pop-up pencere, görüntülü sohbet başlat. Üyeleri bul. Grubu sil ve ayrıl. Ana ekrana ekle.
Bakın buradan da silebiliyorsunuz.
Navigasyon, talkback kapalı.
Pardon bu arada.
Talkback açık, deneme. Navigasyon çubuğu, geri, düğme.
Talkback'i kapattım yanlışlıkla.
Deneme, daha, deneme, bir üye. Daha fazla üye, kapat, Oğuz, üye ekle. Bildirimler, açık. Açık, bildirimler, üye ekle.
Bakın burada üyeler falan var.
Daha, düzenle, düğme. Düzenle. Deneme, düzenleme kutusu, grup adı.
Düzenle kısmında da
Fotoğraf veya video ayarla, ifade, düğme. Bitti, düğme.
bekleyin.
Deneme, düzenleme, ifade, düğme.
Grup adı yine ifade düzenleyebilirsiniz.
Fotoğraf veya video ayarla. Açıklama, isteğe bağlı, düzenleme kutusu.
Açıklama yapabilirsiniz.
Grup türü, gizli. Yeni üyeler için sohbet geçmişi, görünmez. Tepkiler, on altı on altı. İzinler, sekiz. Davet bağlantıları. Yöneticiler, bir. Üyeler, bir. Yöneticiler, bir.
Yöneticilerden yönetici ekleyebilirsiniz.
Yöneticiler. Oğuzhan, grubumuzu yönet, Oğuz, Oğuzhan At. Yönetici ekle.
Yönetici ekle diyerek buradaki
Yönetici, liste dışında. Metin, yüzde seksen yedi on üç otuz yedi deneme. Telegram.
kişilerden ekle
Metin, yüzde seksen yedi on üç. Telegram.
biliyorsunuz.
Metin, altı yüz seksen yedi.
Sanırım grupta birkaç kişinin olması gerekiyor. Çünkü burada gözükmüyor kişiler.
Navigasyon çubuğu, geri, düğme.
Kişiler ekle ama ben eklemiştim.
Yöneticiler. Yönetici ekle, listede, üç. Oğuzhan At.
Navigasyon çubuk. Deneme.
Neyse.
Düzenleme kutusu. Grup. Yeni üyeler için sohbet geçmişi. İzinler. Yöneticiler bir. Üyeler bir. Silme gruptan ayrıl. Geri dön. Düğme.
Her yerden silebiliyorsunuz resmen.
Silme gruptan ayrıl. Yeni grup bitti. Düğme. Grup yeni üyeler grup bitti. Düğme. Metin yüzde seksen yedi on üç. Telegram.
Burada link kopyalamak için mesela benim gibi gidip YouTube'a yapıştıracaksanız
İzinler sekiz sekiz. Tepkiler on altı on. Yeni üyeler için sohbet geçmişi. Grup türü gizli. Açıklama isteğe bak. Fotoğraf veya video. Açıklama grup türü yeni üyeler tepkiler on altı on altı.
bekleyin.
İzinler sekiz davet bağlantıları. Yönet davet bağlantıları bir.
Davet bağlantılarına tıklıyorsunuz.
Davet bağlantı. Liste dışı davet bağlantısı başlık listede. T artı V N Z F G Z Q Q dört dokuz K Z U sıfır.
Bakın burada bağlantı var.
Etiketsiz düğme. Kopyala.
Kopyala diyorsunuz ve kopyalanıyor. Evet, bu burası da bu şekilde.
Navigasyon çubuğu. Deneme düzenleme kutusu. Bu. Açıklama grup türü gizli. Yeni üyeler için sohbet geçme. Tepkiler on altı on altı.
Bu şekilde yani.
Navigasyon çubuğu. Deneme.
Bu grubu nasıl sileceğim derseniz bu
Deneme daha fazla seçenek. Daha fazla seçenek.
daha fazla seçenekten de silebilirsiniz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz.
Grup. Ömer Efe Küçük YouTube grubu Telegram liste dışında. Gezinti. Grup. Ömer Efe Küçük YouTube grup. Teknoloji zamanı YouTube. Grup. Deneme bugün on üç otuz beş tarihinde gönderildi. Eyüp Kaya kişisini çıkardınız. üç on altı.
Deneme grubunuzun üstüne uzun basarak bakın bastım.
Eyüp Kaya kişisini çıkar. Medya ekle. Düzenleme kutusu. Mesaj yazın. Eyüp Kaya kişisini çıkardın. on beş Mart. Eyüp, yeni bir sohbet. Yeni mesaj. Liste dışında. Yeni bir sohbet başlatmak için karar. Deneme. Üye ekle.
Bekleyin.
Daha fazla seçenek. Düğme. Üye ekle. Kapat. Düğme. on beş Mart. Eyüp Kaya kişisi. Üye ekle. Deneme. Bir üye. Üye ekle. Daha fazla sil. Düğme.
Heh.
Sessiz al. Sil. Düğme.
Bakın sil diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz.
Grubu sil. Grubu silmek ve ayrılmak istediğinizden emin misiniz? İşaretli değil. Onay kutusu. Grubu tüm üyeler için sil.
Bunu işaretlemezseniz sadece kendiniz çıkıyorsunuz. Bunu işaretliyorsunuz ve grubu sil dediğinizde şu an grup gitti.
İşaretli. İptal et. Grubu sil. Grup siliniyor. Deneme. Telegram.
Kanal nasıl açacağım derseniz alttaki
Kanal A P K Dünyası on üç Mart. Kanal. Bak. Yeni bir sohbet başla. Yeni mesaj. Liste dışında.
yeni mesaj diyorsunuz.
Yeni mesaj.
Burada
Liste dışında. Metin. Yeni kanal. Listede sekiz öğe.
yeni kanal diyorsunuz.
Kanal adı. Düzenleme kutusu. Liste dışında. Türkçe Türkçe kırartı gösterildi.
Kanal adına deneme yazalım yine.
Samsung klavye gösteriliyor. Yeni. Metin. on üç otuz dokuz sıfır. Büyük harfle. Samsung klavye. Büyük büyük harfle. Büyük harfle. Büyük. L. E. E. N. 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 iki. W. E. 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 Ö. Ö. N. Boşluk tuşu. M. M. W. E. E.
Evet, deneme.
Yeni kanal. Kanalınız için isteğe bağlı bir açıklama sağlayabilirsiniz. Metin on üç otuz dokuz sıfır yüzde kanalınız açıklama. Düzenleme kutusu.
Açıklamayı girmeyeceğim.
İfade. Düğme. Düzenleme. Deneme. Bitti. Düğme.
Bitti diyoruz. Açıklamada girebilirsiniz.
Deneme. Klavye gizli. Kanal ayarları. Metin on. İşaretli. Radyo düğmesi. Genel kanal. Genel kanallar. Aramayı. Kanal türü. Bitti. Düğme. Kanal türü.
Burada kanal türünü ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
İşaretli. Radyo düğmesi. Genel kanal. Genel kanallar. Arama ile bulunabilir ve kanala herkes katılabilir.
Ee, genel kanalları Telegram'da birisi ararsa yakındakiler sekmesinde orada bulabilir.
İşaretli değil. Radyo düğmesi. Gizli kanal. Gizli kanallara sadece bir davet bağlantısıyla katılabilir.
Ee, bu da gizli kanal oluyor.
Genel bağlantı. T M. Düzenleme kutusu. Devre dışı.
Burada bağlantı var yine.
Bağlantı. Düzen. T M. Genel bağlantı. İşaretli değil.
Bir dakika.
T M artı V dört X C. Etiketsiz. Düğme. Kopyala.
Bunu gizli kanal yapmanız gerekiyor bağlantı olması için. Kopyala diyerek de oluyor.
Paylaş.
Şimdi buradan
Metin, iş, işaretli, radyo düğme. Kanal türü. Bitti, düğme.
bitti diyorsunuz ve
Abone ekle. Metin, on üç kırk sıfır yüzde sekiz. Harun Bozkuş, son görünme bugün Eyüp Kaya, son görünme bugün on.
abone ekliyoruz buradan. Eyüp ekledik yine.
Liste dışında. İleri, düğme. Metin, on. İleri, düğme.
İleri diyorsunuz.
Metin.
Dedik.
Harun Eyüp Kaya, son görünme bugün on üç otuz. Harun Bozkuş. Bilal Aydın, son görünme. İleri, düğme, liste.
Diyememişiz. Evet, ileri dedik ve şu an grup
Deneme, yeni mesaj. Daha fazla seçenek. Deneme, iki abone.
oluştu.
Yöneticiler, aboneler, iki. Üyeler, başlık, aboneler.
Şu Eyüp'ü çıkartalım yine.
Aboneler. Liste, Eyüp Kaya, on beş Mart saat on üç kırk bir. Liste dışında. Liste dışında. Metin, Eyüp, bu kanal, Eyüp Kaya, on beş Mart saat on üç. Yöneticiye yükselt. Yönetici. Kanaldan çıkar. K Aboneler.
Evet.
Oğuzhan Aktaş, çevrimiçi. Navigasyon.
Eyüp'ü çıkardım.
Deneme. Ad navigasyon. Deneme, on beş Mart, başlık, iki iki. Kanal oluşturuldu, başlık. Sonraki okunmamış tepkiye git. Liste. Kan. on. Daha fazla. Deneme, bir abone.
Ee, bu daha fazla seçenek.
Daha fazla seçenek. Pop-up pencere. Bu. Yok etmeyi zaman. Bildirimleri kapat. Yok etmeyi zamanla.
Yok etmeyi zamanla gönderilen mesajları ne kadar sürede silinsin bunu gösteriyor. Yani ayarlıyorsunuz. Mesela mesajlar dört saat sonra silinsin. beş saat sonra mesela. Şöyle bir şey de var. Bu arada buraya herkes mesaj at- atamıyor. Sadece yönetici yaptığınız kişiler atabiliyor. Yönetici yaparsanız bir kişi o mesaj atabilir.
Bildirimleri kapat.
Yani bildirmeleri kapatabiliyorsunuz.
Navigasyon. Deneme. Daha fazla seç. Deneme. Bir abone.
Buraya bastığınızda
Bir üyeler. Aboneler. bir. Yöneticiler. bir.
yönetici buradan ekleyebiliyorsunuz.
Çıkarılan kullanıcılar. bir.
Çıkarılan kullanıcılar.
Geri dön. Düğme. Liste dışında. Metin. Yüzde bildirimler. Üyeler. Başlık. Açık. Bildirimler. Daha fazla. Düzenle. Düğme. Deneme.
Düzenle kısmında da e,
Düzenleme kutusu. K İfade. Düğme. Fotoğraf veya video. Açıklama. İst. Kanal türü. Dizi.
aynı şeyler var.
Tartışma. Yorumlar. Kapalı. Anahtar. Tartışma. Yorumlar için grup sohbeti ekleyin. Kapalı. Tepkiler. on altı on altı. Yöneticiler. bir. Aboneler. bir. Davet bağlantıları. bir. Çıkarılan kullanıcılar. bir. Son eylemler. Kanalı sil. Geri dön. Düğme. Kanalı sil.
Buradan da kanalı silebiliyorsunuz.
Navigasyon çubuğu. Geri. Düğme.
O daha fazla seçene- seçeneğinden silemezsiniz, silemiyorsunuz burada.
Deneme. Metin.
Şöyle ben.
Navigasyon çubuğu.
İlla buralara girip silmeniz, silmek zorunda değilsiniz. Bakın yine.
Deneme Telegram. Grup. Ömer Efe Küçük YouTube kanal. Deneme bugün on üç otuz dokuz tarihinde gönderildi. Kanal oluşturuldu. iki.
Bakın kanalınızın üstüne uzun basıyorsunuz. Ben deneme. Benimkinin adı.
Daha fazla seçenek. Düğme. Sil.
Bakın burada.
Düğme.
Sil diyorsunuz.
Kanalı sil. Kanalı silmek ve ayrı. İşaretli değil. Onay kutusu. Tüm abonelerden sil.
Bunu işaretliyorsunuz ve kanal sizlerinizde.
İşaret. Kanalı sil. Kanal siliniyor. Deneme.
Bakın kanal gitti.
Telegram.
Şimdi ben yine ekranımı gizliyorum.
Ton. Ton. Ek, metin. Ton. Ses. Ekranı gizle. Ek, ek, ta, ekran gizlendi.
Evet, gizledim.
Talkback menüsünü açmak için üç parmakla dokunma hareketini yapın. Ekranı göster seçeneğini vurgulayın.
Evet.
Telegram. Gezinti menüsü. Oğuzhan Ak. Gece temasına geç. Düğme.
Burada dediğim gibi gece teması özelliği var gezinme menüsünde.
Yeni grup.
Yeni grup.
Kişiler.
Burada kişilerinizi görüntüleyebilirsiniz.
Aramalar.
Aramalar kısmında da katıldığınız sohbetler var.
Yakındaki kişiler.
Yakındaki kişilerde Girdiğinizde e, yakınınızdaki kişileri bulup sohbet edebiliyorsunuz.
Kayıtlı mesajlar.
Kayıtlı mesajlar, ayarlar, arkadaşları davet et, Telegram özellikleri.
Ayarlar. Arkadaşlarımı davet et. Telegram özellikleri.
Şimdi biz ayarlarına girelim.
Arkadaş ayarlar. Oğuzhan Aktaş. Liste dışında. Metin. Profil fotoğrafına hesap. Başlık. Profil fotoğrafı. Daha fazla seçenek. Profil. Daha fazla.
Daha fazla seçenekte al düzenle,
Pop-up pencere. Adı düzenle. Yeni fotoğraf. Oturumu kapat.
yeni fotoğraf, oturumu kapat seçenekleri bulunmakta.
Navigasyon çubuğu. Geri. Oğuzhan Aktaş. Daha fazla seçenek. Profil fotoğrafını ayarla. Listede. yirmi.
Profil fotoğrafı ayarlayabilirsiniz.
Hesap. Başlık. Artı doksan. beş yüz elli beş. Etiketsiz. Düğme.
Ay.
Kullanıcı adı yok.
Ödüm patladı. Neyse, bütün numarayı söylemedi en azından.
Etiketsiz. Kullanıcı adı yok.
Kullanıcı adı belirleyebilirsiniz.
Etiketsiz. Düğme. Hakkında, kendiniz hakkında birkaç kelime ekleyin.
Birkaç kelime yazabilirsiniz buraya hakkında kısmına.
Etiketsiz. Düğme. Ayarlar. Başlık. Bildirimler ve sesler.
Bildirimler ve sesleri bildirimler ayarlayabilirsiniz.
Gizlilik ve güvenlik.
Gizlilik ve güvenliğe değinelim. Çünkü çok güvenli.
Gizlilik ve güvenlik. Liste dışında. Metin on üç kırk dört seksen bir.
Bu arada Telegram'ın gizliliğinden şüphelenmeyin sakın. Gruplarda ne yaparsanız yapın numara resmen gözükmüyor. Şöyle.
Liste dışında. Gizlilik, gizlilik ve güvenlik.
Resmen değil, hiç gözükmüyor.
Liste dışında. Liste dışında. Metin on üç kırk dört seksen beş ton.
Açıklamaya Telegram grubumun linkini yine koyacağım. Hakkında kısmına daha koymadım. Kanalını koyacağım onu da bir ara.
Gizlilik liste. Gizlilik engellenen kullanıcılar yok. Telefon numarası hiç kimse. E, gizlilik başlık. E, Gizlilik geri dön düğme.
Bekleyin.
Giz, e, telefon numarası hiç kimse artı bir.
Bakın telefon numarası hiç kimse olarak ayarladım ben. Siz de buradan hiç kimse olarak ayarlayabilirsiniz.
Son görünme ve çevrimiçi herkes.
Bu herkes.
Profil fotoğrafları herkes.
Bu da herkes.
İletilen mesajlar herkes.
Bu da herkes.
Aramalar herkes. Gruplar herkes. Sizi gruplara ve kanal. Güvenlik başlık.
Bekleyin.
Güvenlik başlık. Sizi gruplara ve kanallara kimlerin ekleyebileceğini değiştirin.
Evet.
Güven uygulama kilidi. İki adımlı doğrulama. Etkin oturumlar. Diğer cihazlardaki oturumları kontrol edin. Hesabını sil başlık. Bu kadar süre yoksan bir yıl.
Bir yıl hiç Telegram'a girmediyseniz, Telegram'da aktif değilseniz arkadaşlar hesabınız siliniyor. Buradaki seçenekler
Hesabın kendini yok etmesi. İşaretli değil, radyo düğmesi bir ay liste dışında.
bir ay, üç ay,
İşaretli değil, radyo düğmesi üç ay. İşaretli değil, radyo düğmesi altı ay.
altı ay.
İşaretli radyo düğmesi bir yıl.
Bu bir yıl. Varsayılan olarak arkadaşlar altı ay olarak geliyor.
İptal et.
Ben bunu bir yıl yaptım.
Gizlilik ve güvenlik. Bu kadar. Bu süre içinde en az bir kez çevrimiçi olmazsanız hesabınız tüm gruplar, mesajlar ve kişilerle birlikte silinecektir.
Evet.
Botlar ve web siteleri başlık. Ödeme ve teslimat bilgilerini temizle. Telegram ile yapılan girişler. Oturum açmak için Telegram'ı kullandığınız web siteleri. Kişiler başlık. Eşitlenen kişileri sil. Açık anahtar. Açık anahtar. Hızlı erişim için ar Hızlı erişim için arama bölümünün üst kısmında sık mesajlaştığınız kişileri görüntüler.
Evet.
Gizli sohbetler başlık. Harita ön izleme sağlayıcısı ön izleme. Kapalı anahtar. Bağlantı ön izlemeleri Telegram sunucularında oluşturulur. Gönderdiğiniz bağlantılar hakkında veri saklamıyoruz.
Bakın. Veri saklamıyorlarmış. Arkadaşlar WhatsApp'tan daha da güvenli Telegram bence. Yani WhatsApp'ı bırakın, Telegram'a geçin. Çünkü grupta sağda solda işte mesela Oğuzhan Aktaş artı doksan şu bu şu bu diyor işte, numarayı söylüyor ama Telegram öyle değil. Katılın.
Gizlilik ve güvenlik. Met. Navigasyon çubuğu. Geri. Oğuz, gizlilik liste dışında. Metin. Bildirimler ve sesler. Ayarlar. Başlık. Bildirimler ve ses. Gizlilik ve veri ve depolama.
Veri ve depolama, sohbet ayarları, klasörler, cihazlar, dil.
Sohbet ayarları. Klasörler. Cihazlar. Yardım. Başlık. Bir soru sor.
Yani bu şekilde bu ayarları siz girip yaparsınız.
Navigasyon çubuğu. An.
Bakarsınız ayarlara.
Var. Navigasyon çubuğu. Donat. So. Galeri. Hoca ayarlar. Tümünü kapat.
Ekranıma gösterebilirim.
Ana sohbet. Met. Sol. Sesli komutlar. Ekranı göster. Ekran gösteriliyor. Android. Sayfa. Ara. Play Store. Sayfa. Podcast. Bluetooth. Der. Saat. Spotify. S C R. Bir bildirim. S C R. S. S. bir. S. M. Ş. Delete. Mod. Baş. Bir. Başla. Düğme.
Evet arkadaşlar, bugün size Telegram tanıtımını yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.